Hindistan ve Pakistan arasında gerilim gittikçe artıyor. Bu iki ülke olası bir savaşın eşiğine geldiler. 32. Gün bu anlaşmazlık noktasının iki tarafıyla Hindistan ve Pakistan'la görüştü ve saatli bomba diye adlandırabileceğimiz bu bölgenin nabzını tuttu.
İngilizlerin 1947'de Hint Yarımadası'nı terk etmesi ile Hindistan ve Pakistan bağımsızlıklarını kazanmıştı. Ancak her iki ülkeyi de ayıran sınırlar çizilirken Keşmir adı verilen kuzeydeki bu küçük ülke Hindistan ile Pakistan arasında sıkışıp kaldı. Dünyanın en nadide tabii güzelliklerine sahip olan bu bölge 1846'da vadileri, gölleri ve ormanlarla kaplı dağlarıyla hatta hatta insanlarıyla birlikte zengin bir Hint mihracesine 30 bin altına satılmış. Hindistan ve Pakistan birbirlerinden ayrılırken Hint Yarımadası'nda yaşayan herkese hangi tarafın yönetimi altında yaşamak istedikleri konusunda bir seçenek tanındı. Hindular Hindistan'da kalırken Müslümanlar da Pakistan'ı tercih etti. Ancak o zaman Keşmir'in yöneticisi olan Hindu Mihrace, Keşmir halkına danışmadan Hindistan'a katılmaya karar verdi. Bunun üzerine ayaklanan Keşmir halkını Pakistan'da destekleyince 1947'de Hindistan ile Pakistan arasında ilk savaş çıktı. Bunu 1948'de ikinci bir savaş izledi. Bu arada Keşmir'in üçte biri de kurtarılmış oldu ve bu kısım Pakistan tarafında kaldı.
1951'de de şu gördüğünüz nehir Birleşmiş Milletler'in girişimiyle ateşkes hattı olarak belirlenmiş. Karşı taraf şu gördüğünüz evler ve bu nehri, bu evleri ayıran nehir Hindistan kontrolünde. Şu anda bulunduğumuz bölge ise Azad Keşmir adı verilen, yani Özgür Keşmir adıyla anılan kısım.
Bağırsanız rahatlıkla duyulacak yakınlıkta olan bu iki Keşmir'i şu gördüğünüz nehir adeta bir vücudu ortadan bıçakla keserek ikiye ayırmış. Ve 42 yıldır bu bıçağın yarası kapanmamış. Aksine daha da açılmış. Geçtiğimiz Ocak ayında Hindistan kontrolünde yaşayan yüz binlerce Keşmirli beklenmedik bir şekilde sokaklara dökülerek özgürlük ve bağımsızlık çığlıkları atmaya başladılar. Başkent Srinagar ve diğer şehirlerde tam anlamıyla sosyal bir patlama, topyekün bir halk ayaklanması yaşandı. Akabinde Hindistan ayaklanmayı bastırmak için bölgeye 60 bine yakın ağır silahlarla donatılmış büyük bir ordu gönderdi. Hindistan askerlerinin halkı bastırmada son derece acımasız ve sert davranması olayların daha da çığırından çıkmasına, ateşin daha da büyümesine yol açtı. Tüm bölgede süresiz sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Canları pahasına da olsa kimse yasağa uymadı. Keşmirlilerin 42 yıldır biriken öfkesini ve kızgınlığını durdurmak mümkün değildi. Artık Hindistan'ın üvey evladı gibi yaşamak istemiyorlardı. Bir kere ok yaydan çıkmıştı. Ya Pakistan'a ilhak olmak ya da bağımsızlıklarını kazanmak onlar için belki de tek kurtuluş yoluydu.
Askerlerin açtığı ateş sonucu çoğunluğu kadın ve çocuklar olmak üzere yüzlerce kişi sokaklarda can verdi. Srinagar sokaklarını tutan askerler hareket eden her şeye ateş açıyorlar ve kanun ve düzeni sağlamak için akla gelebilecek her türlü şiddete başvurmaktan çekinmiyorlardı.
Askerler evlerimizi basarak kadınlarımızın ve çocuklarımızın ırzına geçiyor. Evlerimizi yağmalayıp kıymetli eşyalarımızı alıyorlar. Karşı koyarsak bizi falakaya yatırıyorlar ya da silahla yaralıyorlar.
Bu gördüğünüz nehri geçmek isteyenleri mi bu şekilde cezalandırıyorlar?
Evet, evet, burada yapıyorlar.
Pakistan Dışişleri Bakanı Şahapzade Yakup Han, Keşmir'deki halk ayaklanmasının ana nedenini 32. Gün kameralarına şöyle anlattı.
That has taken place
Keşmir'de patlak veren geniş halk ayaklanmasının esas nedeni, Keşmir halkının kendi geleceklerini tayin etme hakkının Hindistan tarafından 42 yıldır reddedilmesidir.
an uprising that is intense and very widespread, is the result of a deep feeling of frustration among the people of Kashmir for having been denied their right of self-determination for more than 40 years.
Uluslararası kanun ve kurallarla garanti altına alınmış bu hakkın Hindistan tarafından tanınmaması, Keşmir halkı kafasında derin öfke ve hoşnutsuzluğa neden oluyor.
This human right of self-determination
Ancak maalesef Hindistan bu kafalara karşın Keşmir'i yıllardır kendilerine ait bir toprak parçası olarak görmeye devam ediyor.
is rooted in international law. It springs from the Security Council resolution on this subject, and these resolutions are binding on both India and Pakistan, who are signatories of these resolutions.
Burada yaşayan Müslüman Keşmir halkını asimile ederek Hintlileştirmeye çalışıyorlar.
Özgür Keşmir'in Cumhurbaşkanı Serdar Kayyum Han ise Keşmir'deki başkaldırıda rol oynayan çeşitli faktörler olduğunu ve özellikle genç kuşağın değişen dünya şartlarından etkilenerek yıllardır süren Hindistan baskısına karşı harekete geçtiğini anlattı.
Daha önceki Hindistan-Pakistan savaşlarından hiçbir sonuç alınamadı. Pakistan o zamanlar Hindistan'a karşı askeri yönden zayıftı. Biz bir taraftan davamızı sıcak tutmaya çalışırken Pakistan'ın da askeri yönden güçlenmesini ve en azından Hindistan'a karşı kendisini savunabilecek güce kavuşmasını bekledik. Pakistan şu anda o güce sahip. Bu arada ateşkes hattının her iki tarafında yaşayan on binlerce Keşmirli genç, yanı başımızda cereyan eden Afganistan Savaşı'ndan ilham aldılar. Afganistan'da askeri eğitim gördüler.
Peki bütün bu gelişmelere karşı taraf yani Hindistan ne diyor? Yeni Delhi'de görüştüğümüz Hindistan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Afitap Seth, Keşmir'in Hindistan'ın bir iç işi olduğunu şöyle anlattı.
Her demokratik ülkede zaman zaman görüldüğü gibi bizim de bazı rahatsızlıklarımız var. Herkes bilmeli ki Keşmir Hindistan'a ait bir toprak parçasıdır. Keşmir bizimdir. Bizim toprak bütünlüğümüzün ve egemenliğimizin bir parçasıdır. Bunu bizimle hiç kimse tartışamaz. Şu anda Keşmir ciddi sorunlarla karşı karşıya. Belirli sebepler yüzünden kendi eyaletindeki yönetime ve Hindistan hükümetine kızgınlar. Keşmir'de büyük boyutlara varan işsizlik var. Bu aslında sadece Keşmir için geçerli değil. Hindistan'ın birçok bölgesinde aynı sorunlar yaşanıyor. Hindistan hükümetinin görevi buralara ekonomik yatırımların yapılmasını teşvik etmek.
Sorunun hiçbir şekilde dinsel boyutu yok. Keşmir'de 3 milyon Müslüman yaşarken Hindistan'ın tamamında 100 milyon Müslüman yaşıyor. Tüm Müslümanlar din ve ibadet özgürlüğüne sahip. Hiç kimse onlara karışmıyor. Sorun tamamen halkın yönetime karşı olan rahatsızlığı, hoşnutsuzluğu ve tatminsizliğidir.
Keşmir olayları tüm şiddetiyle devam ederken bu ayaklanmayı bastırmakta güçlük çeken Hindistan, bu karışıklığı fiilen yaratan tek ülke olarak Pakistan'ı sorumlu tuttu ve Hindistan'ın iç işlerine karışmakla suçladı. Pakistan'ın Hindistan'ı hedef alan bu faaliyetlerini de derhal durdurmasını istedi. Hemen ardından da Hindistan Başbakanı V.P.
Acts of terrorism which have disfigured life in parts of
Singh ordusunu en üst düzeyde alarma geçirdi ve halka Pakistan'la olası bir savaş için psikolojik yönden hazır olmaları çağrısında bulundu. İki ordu silahlarını çekerek karşılıklı beklemeye başladılar. Acaba her iki ülke de birbirlerine karşı kılıflarından çıkarttıkları bu silahları ateşleyecekler mi?
Pakistan wants to seek a peaceful settlement of this problem.
Hindistan'la askeri bir çatışmaya girmeyi arzu etmiyoruz.
Pakistan does not want any confrontation of this.
Ancak uluslararası kararlarla belirlenmiş olan Keşmir konusunda bir taraf olarak sessiz kalamayız.
All we ask is that the people of Jammu and Kashmir should have the right to decide what their destiny, future destiny will be under the Security Council resolutions of which I have spoken.
Hindistan'ın Keşmir'i bir oldu bittiye getirerek kendi toprağı gibi görmesini kabul edemeyiz. Kendisine ait olmayan bir halkı ezmek istemesine karşı çıktığımız için iki ülke arasındaki tansiyon had safhaya varmıştır.
Instead of granting them this right, India has used repression
Her yönden Keşmir halkıyla iç içeyiz.
Jammu and Kashmir.
Bağlarımız var ve bu yüzden Keşmir, Pakistan için çok önemli bir meseledir.
It has put the blame on Pakistan for interference and intervention in Kashmir, which is utterly false.
Pakistan bu konuda Keşmir halkına politik ve diplomatik destek vermekten öteye bir şey yapmamıştır.
The rising is indigenous. It is, as I said, rooted in a sense of frustration of the people of Kashmir, and Pakistan has done nothing across the line of control in any way to interfere or intervene.
Keşmirlilerin bizden bunu beklemeye hakları var. Bir insanlık meselesi olan Keşmir sorunu barışçıl yollarla çözülene kadar Keşmir halkına desteğimizi sürdüreceğiz.
Pakistan'la savaşa girmek istemiyoruz. Bizim hükümet olarak en önemli görevimiz kendi toprak bütünlüğümüzü dışarıdan gelebilecek tehditlere karşı korumak ve kollamaktır. Hindistan bunun için her yola başvurmakta tereddüt etmeyecektir. Pakistan şunu çok iyi bilmelidir ki, bizim iç işlerimize karışmayı sürdürdükçe iki ülke arasındaki bu tansiyonun bitmesi ve gerginliğin azalması söz konusu olamaz. Bizim Pakistan'la Keşmir konusunda görüşecek ve tartışacak hiçbir şeyimiz yok. Kendimize ait bir toprak için hiç kimseyle oturup tartışmayız.
42 yıldır her iki ülke arasında kanayan yaranın bir an önce dindirilmesi için tek yol Hindistan'ın Pakistan'la karşılıklı masaya oturması. Hemen hemen herkes bu sorunun görüşmeler yoluyla halledilmesini istiyor. Keşmir konusunda iki ülke arasında patlayacak üçüncü bir savaş bu sorunun üzerine bir düğüm daha atmaktan öteye gitmeyecek.